Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bana bu konuyu Instagram'dan haber verip de bu videonun yapılmasını sağlayan takipçime buradan sonsuz teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Selamlar millet, ben Baran ve bugün sizlere neden bu ülkeden nefret ettiğimi ve tiksindiğimi göstereceğim. Şimdiden söylüyorum, bu yaptığım en sert videolardan biri olacak. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız, hassas bir bünyeye sahipseniz ve anlatacaklarımı dinlemeye vicdanınız el vermeyecekse lütfen videoyu tam burada kapatın ve sizi diğer videolarıma alalım. Çünkü bu videoda midemiz bulanacak, insanlıktan soğuyacağız. Bu ülkenin gerçekten ne kadar iğrenç bir yola girdiğini ve insanların cinsel istismarı artık ne kadar normal karşılamaya başladığını görüp utanacağız. Hadi başlayalım. Olay Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde gerçekleşti. Ağır zihinsel ve bedensel engeli bulunan 9 yaşında bir kız çocuğu zatürre teşhisiyle hastanenin çocuk cerrahi servisine yatırıldı. Fakat maalesef 11 gün boyunca tedaviye yanıt vermediği için 30 Mart'ta solunum cihazına bağlanarak yoğun bakıma alındı. Daha sonrasında çocuğun muayenesini yapan doktor çocuğun genital bölgesinde kanama olduğunu fark edip durumu hemen yoğun bakım sorumlusuna bildirdi ve servise çağrılan kadın doğum uzmanı yaptığı kontrollerde çocukta istismar bulgusu olduğunu fark etti. Bunun üzerine savcılık kameraları incelemeye aldı. Yoğun bakıma girip çıktığı tespit edilen aralarında temizlik, sağlık görevlisi ve doktorların olduğu 26 kişiye hem adli hem de idari soruşturma açıldı. Hastane yönetimi ise olayın büyük olasılıkla hastane içinde gerçekleştiğini, kesin sonucun adli tıp raporuyla netleşeceğini söylemişti. Ve işin en korkunç yanı şu ki bunlar yaşanırken mağdur çocuk hala solunum cihazına bağlı bir şekilde her şeyden habersiz bir durumdaydı. Olay konusunda farklı iddialar da var elbette. Kızın aile içi istismara uğramış olma ihtimali olabileceği, olayın kız hastaneye gelmeden önce yaşanmış olma ihtimali olduğu vesaire vesaire. Ama hastane yönetimi büyük olasılıkla bu rezilliğin hastane içinde gerçekleştiğini söylüyor ve ben de bu yüzden hastanenin içinde gerçekleştiğini baz alarak konuşacağım. Allah belanızı versin. Ulan devletin hastanesinin çalışanlarına bile güvenip çocuk emanet edemeyeceksek kime güveneceğiz biz, anlamıyorum gerçekten. Yoğun bakım odalarında kamera bulunmaması ve hala inatla koyulmamasını geçiyorum. Bir insan böyle bir karaktersizliği yapacak kadar nasıl düşebilir, ona anlam veremiyorum ya. Burada mağdur 9 yaşında engelli bir çocuk. Üstelik solunum cihazına bağlı. Hayata tutunmak için sizin o 6 yıllık sikindirik eğitiminize veya işinizin başında geçirdiğiniz yıllardaki çalışmalarınızla kazandığınız tecrübenize muhtaç. O kızdan ne istemiş olabilirsiniz? Şerefsiz köpekler. Bakın ben daha 2 hafta önce şöyle bir video yayınlayıp hastanelerde yaşanan olayların ne kadar iğrenç bir boyuta geldiğini sizlere göstermiştim. Ve sadece 2 hafta sonra böyle bir olayla karşılaşmış olmanın bize ülkenin geleceği hakkında ne kadar korkunç mesajlar verdiğini sanırım söylememe gerek yok. Artık bu hastanelerin denetlenmesi ve görevini kötüye kullanan sözde çalışanların görevlerinden alınması, hatta direkt hapse atılmaları gerekiyor. Çünkü görevden almak böyleleri için çözüm değil. Sadece daha beterlerini yapmaları için önlerini açan bir durum benim gözümde. Bu küçük kızın hayatını karartan kansız görevden alınacak. 5 ay sonra başka bir hastanede yine işe girecek. Bunu bilen bir insan rahat rahat suç işler mesela. Ama işin sonunda gerçek bir hapis cezası, gerçek bir kayıp olursa o kişinin bu suçları işlemeye cesareti olamaz. Kimsenin olamaz. Gerçi pardon. Hukuk devletinde olduğumuz için gazetecilik, eleştiri ve protesto hapis cezasıyla sonuçlanırken tecavüz, adam öldürme ve terör gibi insanların hayatını karartan suçlar serbest oluyor doğal olarak. Allah hükümetimizi başımızdan eksik etmesin.
Onlar olmasaydı şimdi ne kadar kötü olurdu her şey, değil mi? Ekonomi düzelirdi, suçlular içeri atılırdı, insanlar mutlu yaşardı, can güvenliğimiz olurdu falan, Allah korusun. Dediğim gibi muhtemelen bu rezilliği yaparak el kadar çocuğun hayatının mahvolmasına, belki de ölümüne sebep olacak olan şerefsiz de görevden alınacak. Veya en kötü ihtimalle birkaç sene yatıp çıkacak ve gene sokaklarda, halkın içinde gezmeye devam edecek. Kulağa korkunç geldiğini biliyorum fakat bu böyle. Umuyorum ki ben haksız çıkarım. Umuyorum ki suçlu olan kişi müebbet hapisle cezalandırılır da ben çıkıp özür dilemek zorunda kalırım. Gerçekten tek istediğim bu. Süreç sonuçlanana kadar olayı yakından takip ediyor olacağımdan emin olabilirsiniz. Ve sonuçlandığı anda sizi en hızlı şekilde bilgilendireceğim. Son olarak katıl üyelerimize buradan sonsuz teşekkürler ve sonraki videoda görüşmek üzere.